İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili İmranlı ilçesi Koruköy Muhtarı Kaya Batur ve köy
Ama bak ne çorabı.
Aziz Sak.
halkından Aziz Sak ile röportaj yapacağız. Ee, muhtarımla röportaj yapmak için aradığımızda köy yolunun toprak olduğundan bahsetmedi. Kaç kilometre toprak ana yoldan?
Beş.
beş kilometre toprak sayın izleyiciler. Ee, ham toprak, mucurlanmamıştı. Doğru mu efendim? Köy yeni grader vurulmuş gördüğüm kadarıyla.
Yok, mucurlanmamış.
Evet.
Ham toprak yol sayın izleyiciler. Yağmur yağsa aracımız burada kalır. Onu da burada belirteyim. Ancak biz e, gazeteciyiz, gelip geçeceğiz ama buradaki halk burada ikamet ediyor. Değil mi efendim?
Evet.
Köy kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar muhtarım?
Kırk hane.
kırk hane. Mezraları var, doğru mu efendim?
Tabii tabii.
Kaç mezrası var?
Yedi, beş, yedi.
yedi mezrası var. Merkez burası mı efendim?
Evet.
Merkez burası.
Merkez köy bura mı?
Evet.
Evet.
Evet. Merkez köy burası. Ee, birinci dönem muhtar seçildin.
Evet.
Evet. Karşına kaç aday çıktı efendim?
Bir.
Bir aday çıktı.
Evet.
Kaç oy fark attınız?
İki.
İki oy fark attınız. Kaç seçmenimiz var?
Otuz altı.
otuz altı seçmen var. Bir oy. Bak gördüğünüz sayın izleyiciler. İşte bir oy, bir oy.
Bir o iki o.
Onun için işte Aziz amca olmasaydı muhtar olamayacağız. Değil mi efendim?
Olmayacak.
Evet Aziz amca.
Evet.
Ee, köyde altı ay kalıyorsun genelde değil mi efendim?
Evet, altı ay yazın kalıyorum.
Evet. Evet dedi ki ya köy yolumuz işte böyle dedi.
Kışın yollarımız kapandığı için duramıyoruz. Ankara'ya gidiyor.
Evet.
Baharın Mart'ta ancak gelebiliyoruz. Çünkü yollarımız açık olmuyor. Vesait gelemiyor gerçekten de.
İşte gelmez yani. Dedim ya yağmur yağsa burada kaldı.
Evet. E,
Muhtar bize bakmak zorunda kalacak.
Yazıyor.
Değil mi? Bakar mı muhtar?
Bakar.
Bakarmış. Evet.
muhtarımız da bakıyor da işte devletin arabası yetişemiyor. Yollar karayol olduğu için onlar da gelip kazamıyor da daha doğrusu.
Evet.
Özel idarenin vesayetleri.
Evet.
Biz zaman oluyor Mart'a kadar bekliyoruz.
Evet.
Yolun açılmasına.
Ee, sayın izleyiciler, öncelikle biz bu yolun e, ince malzemesinin dökülmesini istiyoruz. Ve stabilizesini yapılmasını istiyoruz ve güzel bir şekilde üstünde silindir geçmeli.
Stabilizesini.
Önümüzdeki yılda, önümüzdeki yılın da asfalt programına alınmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Yani bu çağda toprak göster gösterdim size Türkiye'de toprak kalan köy yollarını ama üzülüyoruz. Yani bu çağda toprak kalan bir yol var ise Türkiye'nin gelişmişliğini, gelişmiş bir Türkiye'den bahsedemeyiz. Edebilir miyiz?
Edemeyiz çünkü yok.
Çünkü köylerin yolları toprak sayın izleyiciler. Ben Türkiye'de araştırmacı gazeteci olarak üç yerde köy yolundan döndüm. Kış aylarıydı, çıkmadı. Bir Tokat'ın Reşadiye ilçesinde bir köy yolundan döndüm.
Evet, evet.
Sivas'ın Kangal ilçesinde bir köy yolundan döndüm. Sizinki gibi topraktı. Kırmızı toprak. Araç hiç gitmiyor. Yağmur yağdı sayın izleyiciler.
Çamur, kırmızı çamur.
Çamur yapışıyor. Gidem gidemedik.
Yeri devere buraya.
Kahramanmaraş'ın Andır ilçesinde
Dur.
Dur hala dur.
bir köy yolundan geçemedik sayın izleyiciler. Evet. Acelesi yok. Onu çay biraz sonra.
Şimdi
Evet. Sen onu hallet.
hala biskin ya kurban.
E, muhtar arkadaşımız bize çay koydu. Bu yörenin insanı çok misafirperver.
Ev fatih kıram, emin fatih kıram.
Cana yakın sayın izleyiciler. Onu belirtmek istiyorum.
Çay demlemiş.
Ee, biz e, Yani ayrımcılık da yapılmış demek istemiyoruz. Ancak mutlaka evet, e, biz hizmetin yapılmasını istiyoruz.
Yok, gerek yok, evet. Niye yapalım ki? Evet.
Amacımız işte bu çağda toprak köy yolu kalmamalı değil mi Aziz amca?
Evet. Tabii insanlar rahat etsin, yazık günah.
Evet. Ankara'da var mı hiç böyle köy yolu var mı toprak? Gittin mi hiç?
Yoktur, yoktur.
Ankara'da hiç çok gezerim. Ankara'da hiç de yoktur.
Yok değil mi efendim?
Yoktur.
Evet.
Bütün dağ, taş, Bağla, Haymana, bilmem
Her yeri gezdin ama yok.
Polatlı, yaş yetmiş iki.
Yaş kaç Aziz amca? Yaş yetmiş iki ama hiç bitmemiş. Amcam daha maşallah diri ve sağlıklı.
<laughs>
İşte neye borçlu? Buranın temiz havasına borçlu.
Havamız temiz, evet. Ben on altı senedir hava için geldim.
Havası temiz. Evet. Hava için değil mi?
Evet. Yani gelmeme de gerek yoktu, hava için geldim.
Evet. Uzun hava, uzun yaşamak istiyorsak mutlak köylerde yaşamamız lazım sayın izleyiciler. E, Kaya muhtarımız hizmet yaptı mı hiç? Muhtar seçtiniz Aziz Bey.
Yaptı, bu yolumuz yoktu. Şimdiki şu yol yoktu.
Nereden geliyordunuz?
Bu yolu bizim bir akrabamız Ankara'da müteahhit. Geçen sene Divri'de çalışıyor.
Hı. Evet.
Demir Çelik'te.
Evet.
Sağ olsun geldi burada, ya dedik ne adım atabiliyoruz, ne yürüyor. Böyle değildi böyle. Sen bu araba şimdi gelmezdi bu yolda.
Gelmez miydi buraya?
Yok, yok.
Mümkün değil.
Evet.
Geçen sene bugünlerde geldi.
Motor gelirdi.
yirmi yirmi beş gün çalıştı. Bir kuruş para da almadı köyde. Aslında devletin programına da geçti bu yol.
Evet. Evet.
Onun sayesinden oldu. Bu okulun etrafını yaptı, şu karşı mahalle.
Okul da var gördük efendim.
Evet.
Ancak işte köylere hizmet yapılmadığı için sayın izleyiciler e, göç oldu, göç vermiş.
Hiç yapılmamış.
E, kış aylarında kaç kişi kalıyor Aziz Bey?
Göç. üç dört ev kalıyor.
Bir muhtar kalıyor. Bir de amcam mı?
Muhtar kalıyor.
Amcam sen kalıyor mu?
Muhtar kalıyor. Ben kendim İmranlı'da otururum, oğlum buradadır.
Kalıyor, kalıyor.
Oğlum burada mı oturuyor?
Ha, burada oturuyor.
Sen niye kalmıyorsun burada?
Ben
Çocuklar okula gidiyor da, o küçükler gidiyor.
Okul, okula mı gidiyor?
Ya, burada okul olmadı.
abi bizim bu torun Gülal
İsim ne amca senin? İsmin ne?
Gül Ali Batur.
Batur.
Oo, Gülali amca. Evet, çok Gülali amcalarla da karşılaştım Türkiye'de. Güzel insanlar.
<laughs>
Evet Gülali amca, demek e, sen İmranlı'da oturuyorsun. İmranlı'da gelişmemiş. üç bin üç yüz nüfusu var. O kadar da olmuyor.
Olmuyor, gelişmez.
O da göç verdi ya işte.
Gelişmez.
Kırsal memleket.
Üniversite geldi, dediler ki buradaki okullar boştur. Adamlar, adam yok, memlekette adam yok.
Yok mu?
Adam yok ama insan kıyafeti vardır. İnsan boyu vardır, ağzı dönüyor, gözleri vardır, ağzı dönüyor. Yalnız üniversiteyi niye Zariye versin ki? Hafiye niye versin de buraya, oraya daha Sivas'ta yakındır. Üniversite buraya yeni programa geçiriyorlar bu sene.
Üniversite geldi mi efendim?
Gelmiş iki yıllık bir üniversite.
İki yıllık gelmiş. Yani İmranlı gerçekten geri kalmış sayın izleyiciler.
Kalmış.
Sivas, Erzincan, Erzurum yolu üzerinde, doğru mu efendim?
Doğru.
Yani doğuyu buradan bağlıyor birbirine, işlek bir yol, geniş, duble bir yol da yapılmış.
Evet, işler bir yol.
E, yetkililere de teşekkür ediyoruz. Ancak biz işte, bir dakika amcacığım, Gülali amca, bir, e, mutlaka köy yollarında biz asfaltlanmasını istiyoruz.
Bu işi şey
Evet.
İstiyoruz, evet.
Altyapısı yapılmış mı efendim?
Yok.
Altyapısı da yapılmamış. E, içme suyumuz var mı şebekemiz?
Var yetersiz.
Yetersiz. E, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Var.
Var. Okulu da yaptırabilirsiniz gördüğüm kadarıyla öğrenci kalmamış. Çocuklar taşımalı.
Onu yaptık.
Taşımalı mı gidiyor İBO'da mı?
Yok, öğrenci yok.
Yurtta kalıyor İBO'da yani.
Yok, kalan da yok. Hep göçtüler yani.
Çocuk, senin çocuklar diyorum.
İmran'da kışın oturuyoruz.
O kışın sen de mi gidiyorsun?
İmran'da okuyor, Ankara'da okuyor.
Evet. İşte gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, yani muhtar dahi kış, kış aylarında İmranlı'ya gidiyor.
Yani.
Niye? Yolu toprak çünkü. Kışın kapanır. Doğru mu efendim?
Doğru.
Yani işte dün arkadaşımız izah etti. Bir arkadaşımız bu yolu da açtı dedi. O arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
Biz artık bu, bu çağda toprak köy yolu kalsın istemiyoruz.
Onun sayesinde oldu.
Ee, her ne kadar işte Sivas'ın genelliği bu sayın izleyiciler. Sivas'ın genelindeki köyler hep göç vermiş. Kış aylarında ya bir hane ya iki hane kalıyor. O da hayvancılık yapan arkadaşlarımız hayvanlar diğerleri de ona emanet ediyor. O arkadaşımız bakıyor işte Aziz abi de öyle değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Aziz amca Ankara'da oturuyor.
Evet, ben de öyleyim. on beş senedir öyle
Ee, evet. Muhtar birinci dönem seçildiniz. Daha önce muhtarların maaşı dört yüz liraydı. İlk etapta sekiz yüz yetmiş bir liraya yükseldi. Şu anda dokuz yüz kırk beş lira alıyorsunuz. İşte AK Parti de seçimlerde bin üç yüz lira yapacağını söyledi. Yeterli mi efendim?
Baba yeterli yani şimdi.
Bura on yedi kilometre mi sizin İmranlı'ya?
Evet.
Evet. Biz de işte muhtarların da sosyal güvenlik primlerini devlet tarafından yatırılmasını söylüyorduk sayın izleyicilere. Bunu işledik. Ona istinaden işte AK Parti hükümeti de e, muhtarlarımızın bu sorunun çözülmesi için üç yüz elli lira maaşlarında bir artışa gidecek. Ocak ayından itibaren bunun da bilginiz olsun. Yani Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarlarımızın özlük haklarının iyileşmesi için Türkiye genelinde mücadele yapıyoruz.
ediyoruz.
Amacımız köylere de hizmetin yapılmasını sağlamak.
Te- teşekkür ederiz.
Evet.
Evet.
Ee, başka bir şey ekleyecek, eklemek ister misiniz muhtarım?
Valla eklemek derken yani şimdi iş adamı sağ olsun Hüseyin Acar Bey geldi, yolumuzu yaptı.
Evet.
İşte asfaltını stabilizesini de devletimizden bekliyoruz.
Evet. Onu başlık atacağım zaten.
Mem menfezlerimiz eksik.
Menfezler yapılmalı.
Evet. Yani kanalizasyon yok, yok.
O ilk girişteki me- mezrada kimse oturmuyor galiba. Orada mezarlar da vardı. Evet. İşte kanalizasyon yok.
Kanalizasyonumuz yapılmamış.
Hiç parke taşı döşenmemiş.
Yok.
Sayın izleyiciler, yani burası bugün kurulmuş bir köy gibi hiçbir hizmet almamış. Hizmette unutulan köyü hizmet bekliyoruz diyoruz.
Bekliyoruz.
Muhtar arkadaşımız Sivas İmranlı Koruköy Muhtarı Kaya Batur ve Aziz Sok Sak abimize Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurdukları için teşekkür ediyoruz.
Sak.
Başarıların devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Allah razı olsun.